Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model buldum. Onu anlatacağım. İnşallah iplerim rengarenk gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. İplerimin numarasını göstereyim. Şu renkleri şöyle gösterdikten sonra hemen kumaşımı, kumaşım lacivert arkadaşlar. Bakın çok güzel bir rengi var. İpimle şöyle birebir uyumludur. beş yüz kırk beş arkadaşlar. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafamı yapıyorum. altıncı zürafamı yaptım. Zürafamın içine düğümümü atıyorum. Hemen yanına iki tane arkadaşlar pırpır yapacağım. Bir, iki, iki tane pırpırımı yaptıktan sonra üçüncü pırpırımı boyunu uzun yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde uzunlamasına pırpırımı yaptım. Şuraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü zürafamı arkadaşlar ben yaptım ve iç kısmına düğümümü attım. Dördüncü zürafamı da şuradaki pırpırımla bağlıyorum. Tam ortadan bağladım ve şu üst kısmına küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde bakın. Dibine hemen bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım.
Bir, şuraya da iki. Hemen dibinden iniyorum. Bir, iki, üç, dört. Şu ipimi yeniden buraya altıncıya arkadaşlar üç tane pırpır yapıyorum. iki, şuraya üç. Tekrardan buraya beş tane daha zürafa yapacağım. bir, iki, üç. Arkadaşlar şu kısmı da tamamlayayım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, ben alt kısmını bitirdim modelimin. Bu şekilde modelim. Şuradan hemen modelimi şu şekilde bir tane düğüm atıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapacağım. Şu ipimi kesiyorum. Pırpırımın üst kısmına düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Hemen yanına ipimi indiriyorum. Bu şekilde sinek kanadımı yaptım bir tane. Tekrardan şuraya Aynısından yaptım. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına düğümümü attım. Hemen yanından indiriyorum. Bu şekilde bir tane daha şuradan hemen bir tane düğüm atıyorum. Şuraya tekrardan iniyorum. Bakın şu şekilde hemen diğer ipimi alıyorum. Şuradan buradan arkadaşlar şuraya bir tane düğümümü atıyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrardan şu kısma düğüm attım. Buraya şunu keseceğim şimdi. Bunu kestim. Buraya tekrardan pırpırımı yapıyorum. Hemen yanından şu kısma bir tane daha pırpır yaptım. Buraya düğümümü atıyorum. Hemen dibine indiriyorum. Tekrardan aynı işlemi Şuraya dibine düğümümü atıyorum. Şuradan dibine tekrardan indiriyorum. Bu şekilde bu rengimizi de tamamladık arkadaşlar. Şuradan hemen dibinden kestim. Diğer renklerimi de tamamlayayım şu kısımları. En son bitmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Şöyle tam renk, bakın tam rengi şurada belli oluyor. Bakın çok tatlı oldu renkleri. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu modellerden daha çok sipariş veriliyor. Bu tarz oyalar daha çok seviliyor. Sayfanıza koyun. Değişiklik olur sizin için de. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.